Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak şeftali ağacı hakkında konuşacağız. Şeftali ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir, gelin hep birlikte inceleyelim. Şeftali ağacı, gülgiller familyasından bir meyve ağacıdır. Şeftali ağacının boyu 2-2,5 metre kadar uzayabilir. Şeftali ağacı, ilkbaharda pembe renkli çiçekler açar. Çiçekler, haziran ayına kadar ağaçta kalır. Haziran ayında ağaç meyve vermeye başlar. Meyveler, önce yeşil renkte olurken olgunlaştıkça sarı ve pembe tonlarına döner. Meyvenin üst yüzeyi ise hafif tüylüdür. Şeftali ağacı, dünyanın birçok yerinde yetişebilen bir ağaçtır. Türkiye'de ise en çok Akdeniz bölgelerinde ve Bursa'da yetişir. Türkiye, şeftali üretiminde dünyada ilk sıralarda yer alır. Şeftali ağacı, dona karşı dayanıksız bir ağaçtır. Bu yüzden, kışın soğuk ve rüzgarlı havalarda ağacı korumak gerekir. Şeftali ağacı, güneşli, nemli ve besleyici bir ortamı sever. Toprağı, humuslu, kumlu ve kireçli olmalıdır. Dikim için sonbahar mevsimi tercih edilmelidir. Şeftali ağacı, verimini artırmak ve hastalıklardan korumak için düzenli olarak budanmalıdır. Budama, genellikle kış sonu veya ilkbahar başında yapılır. Budama sırasında kuru, hasta, zayıf ve içe doğru büyüyen dallar kesilmelidir. Şeftali ağacı, özellikle meyve verme döneminde bol suya ihtiyaç duyar. Sulama yaparken, ağacın köklerine yakın bir şekilde damlatma yöntemi uygulanmalıdır. Sulama sıklığı, toprağın nem durumuna ve iklim koşullarına göre değişebilir. Şeftali ağacı, besin maddelerine ihtiyaç duyan bir ağaçtır. Gübreleme, ağacın gelişimini, verimini ve kalitesini artırmak için önemlidir. Gübreleme, genellikle sonbahar ve ilkbahar aylarında yapılır. Gübreleme yaparken, organik ve kimyasal gübreler kullanılabilir. Şeftali ağacı bakımı, şeftali ağacının verimli ve sağlıklı bir şekilde yetişmesi için önemli bir işlemdir. Şeftali ağacı, çeşitli hastalıklara karşı hassas bir ağaçtır. Bu hastalıklar, ağacın verimini ve kalitesini düşürebilir, hatta ölümüne neden olabilir. Çiçek monilyası, bu hastalık, mantar kökenli olup, şeftali ağacının çiçek, meyve ve sürgünlerinde zarar yapar. Hastalığın belirtileri, çiçeklerin kahverengiye dönüşmesi, meyvelerin çürümesi ve mumyalaşması, sürgünlerin kuruması ve kanser oluşumudur. Hastalık, nemli ve yağışlı havalarda daha çok görülür. Hastalıktan korunmak için, kuru dalların budanması, mumyalaşmış meyvelerin toplanması ve uygun ilaçlamanın yapılması gerekir. Yaprak delen çil, bu hastalık, mantar kökenli olup, şeftali ağacının yaprak, meyve, tomurcuk ve genç dallarında lekeler oluşturur.
Yapraklarda delikler, meyvelerde çürüklük, tomurcuklarda kanser, dallarda kuruma gibi belirtiler görülür. Hastalık, nemli ve sıcak havalarda daha çok görülür. Hastalıktan korunmak için yaprak bitleriyle mücadele, uygun ilaçlama ve budama yapılmalıdır. Ateş yanıklığı, bu hastalık, bakteri kökenli olup, şeftali ağacının çiçek, yaprak, meyve ve dallarında zarar yapar. Hastalığın belirtileri, çiçeklerin kahverengiye dönüşmesi, yaprakların solması ve kıvrılması, meyvelerin çürümesi, dallarda zamklı akıntı ve kuruma şeklindedir. Hastalık, yağışlı ve rüzgarlı havalarda daha çok görülür. Hastalıktan korunmak için uygun ilaçlama ve budama yapılması gerekir. Kök çürüklüğü, bu hastalık, mantar kökenli olup, şeftali ağacının köklerinde ve gövdesinde zarar yapar. Hastalığın belirtileri, ağacın solması, yaprakların sararması, meyvelerin küçülmesi, köklerde ve gövdede mantar oluşumu ve çürümedir. Hastalık, nemli ve zayıf topraklarda daha çok görülür. Hastalıktan korunmak için, hasta ağaçların sökülmesi, toprağın havalandırılması ve dezenfekte edilmesi, sağlıklı fidanların dikilmesi gerekir. Külleme, bu hastalık, mantar kökenli olup, şeftali ağacının yaprak, meyve ve sürgünlerinde beyazımsı bir tabaka oluşturur. Yapraklarda kıvırcıklık, meyvelerde leke ve çatlak, sürgünlerde kütleşme gibi belirtiler görülür. Hastalık, nemli ve sıcak havalarda daha çok görülür. Hastalıktan korunmak için uygun ilaçlama ve budama yapılmalıdır. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan ve www.optimumpeyzaj.com internet adresinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.